Evet arkadaşlar merhaba. Ee, elimde bugün NIGHTHAWK Korth dört inç kırk, kırk dört Magnum e, toplu tabanca var. Biliyorsunuz artık silah falan da satıyorum. Elime de bayağı bir silahlar geldi, geçti. Bu arada sattım, gitti falan ama bir türlü e, çoğunun videosunu yapamadım. Bunun da şimdi işlemleri bitmişti. Alan arkadaşımızı Türkiye, Türkiye'ye gönderecektim. E, göndermeden önce de bir en azından ve ufaktan bir size anlatayım dedim. NIGHTHAWK Korth N X R dört inç toplu tabanca. Bazı arkadaşlarımız der yani Nighthawk bir şirket, Korth bir şirket değil mi? Nasıl ikisi bir arada diye. Evet arkadaşlar, ikisi e, farklı şirketler ama bazı silahlarda e, beraber çalışıyorlar. Yani Korth Alman firması bildiğiniz gibi. Almanya'da üretiyor. E, ondan sonra da Amerika'ya geliyor. NIGHTHAWK elinden geçiriyor. Şöyle söyleyelim, iki firmanın da e, çalışma sistemi aynı. Yani parçaları her silah özel yapılıyor. Ve her silah, yani bir silah bir usta mantığıyla çalışıyorlar. Yani her silahı bir usta e, yapıyor. E, ben de başka bir tane daha NIGHTHAWK var. Onu da gösteririm size birazdan. Yani e, aynı model tabanca bile olsa parçalarını alsanız e, öbürkünde çalışmıyor. Yani onun hepsinin çünkü çok e, sıkı toleranslarda olduğu için hepsi birbirine uymuyor. Hemen şöyle bir kutu içeriğini göstereyim. Ondan sonra da silah hakkında düşüncelerimi hemen anlatayım. E, devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde bir kutusuyla geliyor arkadaşlar. Kutuyu açtığınız zaman işte içinde evrakları falan var. E, kullanma kılavuzu falan var. Bütün parçalarını ayıran, her şeyini tek tek anlatan şu şekilde. E, işte kağıtları falan var. Bu da atış test kağıdı galiba. Evet. Üstünde genel bilgileri olan. Şöyle bir tabii ki boş olan mermiden yapılmış bir anahtarlığı var. <laughs> Remove before fight. Bez parçasının üstüne yazılan kavgadan önce bunu çıkartın gibi bir şey söylemiş. Kendi özel yağı var. Silahın test atışında kullanılan kovan var. Şöyle bir tornavidası var. Silahın seri numarası ile ilgili bilgileri var. Ee, ayarlarını ayarlamak için bir tane aparatı var. Bu kadar arkadaşlar. Evet, şunlar da nem alıcı şeyler. Ve silahımız var. Silahımız şu şekilde. Şimdi silahımıza gelirsek arkadaşlar, e, dört inç namluya sahip. Aslında bu silahlar tamamen turnuva amaçlı yapılıyor. Yani competition amaçlı yapılan silahlar. Ona göre de tetikleri, e, sürgüleri, gez ve arpacığı da ona göre ayarlanıyor. Üstünde tamamen Picatinny rayı olan, altında da aynı şekilde e, değişik kompansatör gibi değişik aparatları takabilmek için e, kırk dört Magnum altı atan, şu şekilde yanda üstü kırmızıyla belli olmuş şekilde topunu çıkartabileceğiniz Silindiri olan, dediğim gibi Alman firması Korth tarafından üretilen, sonra Amerika'ya gönderilip Amerika'da Nighthawk firması tarafından elden geçirerek atışlarını yapılarak buradaki pazara, yani son şeylerini ayarlayarak e, üretilmiş Nighthawk ve Korth firmasının ortak çalıştığı bir silahtır. Ele inanılmaz derecede oturuyor. Tetiği tek ve çift hareketli. E, tetikten konuşmak gerekirse tetiğine bayıldım. Zaten ben bunu kullandım. Benim başka bir silahı. Bunu kullanmadım ama aynı silahın e, aynı modeli başka bir silahta kullandım. Tetikte özellikle tek en çok hissedeceğiniz olay kesinlikle herhangi bir pürüz yok. Çok temiz şekilde çalışıyor ve bir duvar yok. Hani normal silahlarda çekiyorsunuz çekiyorsunuz sonra bir duvara geliyor. Duvarda tıkladığını ve düştüğünü hissediyorsunuz ya, bunda o duvar olayı yok. Yani tetik çok temiz bir şekilde devam ediyor. Tek harekette de aynı şekilde e, şöyle göstermeye çalışayım. Bakın zaten sonuna kadar geliyor. Çok ufacıcık bir harekette e, düşüyor. Yani herhangi bir duvarla karşılaşmıyorsunuz. O yüzden bu silahı kullananlar ilk üç beş atışta bir afallama geçiriyor. Çünkü istemsiz şekilde silah patlayabiliyor. Bu silahı alan arkadaş veya alacak o arkadaşa da şimdiden e, veya bu tür silahları kullanacak arkadaşlara ufaktan bir yarım uyarı olsun. İlk üç beş atışınızda çok dikkatli olun. Mutlaka namlu emniyetli bir şekilde e, poligonda olsun arkadaşlar. Çünkü tetiğe e, inanım, inanamayacağınız şekilde pürüzsüz şekilde çalışıyor ve herhangi bir duvar olmadığı için e, çok rahat düşüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar genelde e, düz siyah yüksek gezlerle de geliyor arkadaşlar ki bunlar e, genelde target gez deniliyor onlara. E, genelde poligon, e, poligon değil de yarışmalarda ve turnuvalarda kullanılan gez ayarında geliyor arkadaşlar. Şu şekilde uzatılmış kelebek ön butterfly front side, kelebek ön arpacık şu şekilde oluyor arkadaşlar. Ve parlıyor. Şimdi buradaki ışık tam nasıl bilmiyorum. Ben dışarıda balkonda oturuyorum. Silahı göndermeden önce, kargoya vermeden önce e, sizlere en azından bir videosunu yapıp hemen bir belli etmek istedim. Ergonomi, ergonomisi inanılmaz süper. Yani böyle elinize oturuyor. Ben bir de böyle her ne kadar normalde mesela tüfeklerde de mesela A K'lerde falan da veya av tüfeklerinde de ağaç gövdeler veya ağaç kundaklar falan aslında çok sağlıklı değildir. Ya, ya şöyle söyleyelim. Sağlıklıdır da hani normalde yeni nesil polimerler daha dayanıklıdır diyelim. Ama ben ağaç olaylarını falan çok seviyorum. Yani benim, nasıl söyleyeyim size, Normal av tüfeklerimde bile ağaç olanları seviyorum. A K'lerde bile ağaç olanları seviyorum. Yani sevmek ayrı bir şey ama kalite bazında yeni nesil dayanıklı polimerler daha kaliteli diyelim. Neyse. Horozu üstünde çeltikleri atılmış şekilde parmağın çok rahat şekilde kullanmasını ve horozu kabiliyetini yapabilmesi için çok iyi tasarlamış arkadaşlar. Eski sistem gibi horozun üstünde iğnesi yok. İğne içeride arkadaşlar. Topu şu şekilde göstereyim. Söylediğim gibi kırk dört Magnum altı tane alıyor. Atışı yaptıktan sonra top, topu çıkardıktan sonra alttaki ejector, yani şu çıkarma topuna basarak e, boş kovanları atıyorsunuz arkadaşlar. Bu silahların en büyük özelliği işçilikleri. Yani tamamen bir usta bütün parçaları ve her şeyi hand fit yapıyor. Yani eliyle tek tek parçaları el ayarlamasıyla oturtturarak yapıyor. Yani tek tek en ince ayrıntısına kadar, yani o toleransların en ince, en sıkı şekilde yaparak yapıyor. O yüzden bu silahların kaliteleri birkaç gömlek daha artıyor arkadaşlar. Silahı ben kullandım. Bu değil, bu yeni. Şimdi bunu alacak arkadaş şey yapmasın, bu kullanılmış değil. Kesinlikle bir atış falan yapılmadı. Yeni. Ama aynı silahtan kullandım. Çok güzel çalışıyor. Şahlanma olaylarını çok güzel yapmışlar. Bu ayrıca altı inç geliyor arkadaşlar. Yani namlusu altı inç olanları da geliyor. Benim kullandığım altı inçli daha da şahlanmayı azaltıyor. Bu da dört inç, inç olanı. Tamamen bir zevk meselesi. Aslında turnuva amaçlı yapılmış silahlar arkadaşlar. Başka ne söyleyebilirim size? Şöyle özellikle ön namlunun taşlaması inanılmaz güzel arkadaşlar. Yani o accuracy olaylarını, e, grupmanlarını gerçekten çok, bu silahları çok övmek istemiyorum. Sonra bazı arkadaşlar bana şey yapsın istemiyorum. E, gerçekten çok güzel, çok kullanışlı, çok ileri kalitede e, silahlar diyelim arkadaşlar. Bu silah, bu tür silahları alabilenler, yani Nighthawk, Korth, S T I, Wilson Comeback gibi silahları alabilen arkadaşlar, e, Infinity var arada, e, S V I var. Ne bileyim, şimdi aklıma gelenler onlar da. Yani zevklerini alsınlar, öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten kaliteli silahlar, gerçekten silahların böyle de silahlar varmış dediğiniz silahlar arkadaşlar. Söylediğim gibi daha önce kırk dört Magnum.
Neyse arkadaşlar, attığım başka silahlara da denk getirebilirsem, yani göndermeden önce denk gelebilirse, zamanım olursa sizlere bu tür videoları paylaşmak isterim. E, çok aslında bu tür benim atış, yani videoda atış yapmadığım silahlarla ilgili videolar yapmak istemiyorum ama bazen mecbur kalıyoruz. Çünkü sattığımız arkadaşlara ayıp olmasın diye e, kesinlikle kullanmadan gönderiyoruz. Hatta birkaç tane gönderdik, videolarını da yapamadık. Şurada çeltikleri görüyorsunuz arkadaşlar, kilit sistemlerini şu şekilde gidiyor. altı tane de. Bunları mesela beş yüz Magnum'larda o arasını ayarlayarak beşe düşürdüler ki kilit sisteminde sorun olmasın diye. Daha da e, onu beş yüz Magnum videosunda anlatırız artık. E, gördüğünüz gibi sürgün üstünde kesikleri, havalandırmaları falan var. Çok fazla e, silahla şey yapmak istemiyorum. Sökerken falan da şurada düğmesi var. Şeylerini yapabilirsiniz. Silahı çok fazla övmeden, övdüm öveceğim kadar da hani çok fazla abartmadan alan arkadaşa hayırlı olsun. Bugün ben gönderiyorum. Herhalde siz bu videoyu izlediğinizde silah zaten Türkiye'de olmuş olur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar. Ha pardon. Öbür silahları da ekleyeyim videoya. Bunu şimdi şeylerini yaparken onu da ekleyeyim arkadaşlar ki e, görün. Çünkü e, Nighthawk, S T I, işte Wilson Combat, birkaç tane onları da ekleyerek size videoda hepsini birlikte göstereyim. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha silah çıkardım size e, göstereyim diye. S T I bin dokuz yüz on bir, Wilson Combat bin dokuz yüz on bir, Nighthawk bin dokuz yüz on bir ve Nighthawk Korth beraber yapımı as-, aslında tamamen Almanya'da Korth firmasında yapılıp Amerika'ya getirip Nighthawk tarafından işte son şeyleri yapılan ama yani silah Korth tarafından yapılıyor yüzde doksan dokuz, hatta yüzde yüz öyle söyleyelim. Son şeylerini Nighthawk yapıyor. Neyse şöyle göstereyim hemen. Wilson Combat. Bunlar gerçekten işte, e, silahların, e, bir üst noktası, yani silahların işte artık şeyleri, aslında başka silahlar da vardı da şimdi hepsini çıkarmak istemedim tabii ki. Size hemen şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Bunların tamamen işçilikleri, mişçilikleri gerçekten çok üst seviyede olan silahlar arkadaşlar. E, bunu ben bazen zevkine taşıyorum. Bu taşıma amaçlı yapılan Nighthawk'ın silahı. Tabii böyle bir silah taşıyınca işte insan da, e, kendini daha güzel hissediyor, daha iyi hissediyor diyelim. E, işçilikleri, kaliteleri gerçekten kaliteli silahlar arkadaşlar bunların hepsi. Videoyu da bu şekilde bitirmiş olayım sizler için. Görüşmek üzere, selamlar.